Merhaba sevgili arkadaşlar. Sizlere bu videomda Ventoy programının kullanılışını göstermek istiyorum. Özellikle okulda format atmak isterken bazen farklı ISO'lara ihtiyaç duyabiliyoruz. Mesela Windows 7, Windows 8 ya da Windows 10'un 32 bit ya da 64 bit gibi seçeneklerinin elimizde olması gerekiyor. Bunlar için de ayrı ayrı USB kullanmak zorunda kalabiliyoruz. Daha önce bildiğiniz gibi Rufus gibi ya da işte bu Windows 7'nin sürekli kullandığımız bir aracı vardı. Windows Download Tool'du galiba. İsmini tam hatırlamıyorum. Genelde ben Rufus kullandığım için. Genelde Rufus kullanıyorduk ve Rufus'la yapmış olduğumuz USB belleklerde tek bir tane ISO koyabiliyorduk. Ventoy programında ise içerisine istediğimiz kadar ISO'yu koyabiliyoruz arkadaşlar. Ventoy programının aslında kullanımı çok basit. Geçen Instagram'da da bir anket yapmıştım. Ankette Ventoy programının kullanılışını ister misiniz diye bir soru sormuştum. Evet oyları çok fazla çıkınca anlatmak istedim kısaca. Ventoy programını ilk olarak bilgisayarımıza indiriyoruz. Bunları göstermiyorum, yani bildiğinizi düşünüyorum. Ventoy programını indirdikten sonra açıp çalıştırıyoruz. Bunu yönetici olarak da çalıştırabilirsiniz. Normal çift tıklayıp da çalıştırabilirsiniz. Çalıştırdıktan sonra karşımıza basit bir ekran geliyor arkadaşlar. Burada şu an benim bilgisayarıma takılı olan USB bellekler gözüküyor. Ben şu an 16 GB'lık olan USB belleğimi seçiyorum ve kur diyeceğim. Kur işleminden sonra bu flash belleğin içerisine Ventoy ön yüklenebilir olacak şekilde kendisini ayarlıyor. Bakın kur diyorum. İşte içerisinde bir şeyler varsa silinecek diyor. Emin misin diyor. Son uyarı. Evet diyorum ve silme işlemini, yani formatlama işlemini kendisi başlattı şu an arkadaşlar. Evet, şu an tebrikler, Ventoy cihaza başarıyla kuruldu diyor. Şu an arkadaşlar bakın Ventoy'un güncel sürümü işte 1.051'miş. Cihazdaki versiyon da yine 1.051'miş. Eğer Ventoy'un güncel sürümü ya da cihazdaki sürüm uymazsa buradan güncelle butonuna tıklayarak güncelleme işlemini yapabilirsiniz. Bir de programı indirdiğiniz zaman dille ilgili sorun olursa yukarıdan dil seçeneklerinden arkadaşlar ayar yapabilirsiniz. Şimdi işlemimiz bu kadar basitti. Şimdi USB belleğimizi arkadaşlar açacağız. Bakın burada Ventoy ismiyle oluşturmuş ve bunun içerisine istediğimiz ISO'ları kopyalama işlemi yapacağız. Direkt kopyala yapıştır. Ben şu an elimde olan formatlık ISO'lardan mesela 64 bitliği alıyorum. Kopyalıyorum şu an. Kopyala CTRL-C yaptım. Geliyorum bunun içerisine yapıştırıyorum 64 bit olanı. Daha sonra buradan geliyorum yine formatlık ISO'lar içerisinden mesela 32 biti alayım.
Kopyalayayım içerisine. Bunun gibi siz isterseniz Windows 7, Windows 8, Windows 10 yapabilirsiniz. Ben şu an sadece örnek olsun diye 32 bit ve 64 bit arkadaşlar aldım içerisine. Ben şu an kullanıyorum bunu, gayet güzel. Windows 7, Windows 8, Windows 10'un 32 bit ve 64 bit sürümleri var. Gayet güzel çalışıyor ve UEFI şeklinde çalışıyor. Bazı arkadaşlar şey sormuştu yanlış hatırlamıyorsam, bu GPT ve MBR disk kısmında sıkıntı oluyor mu diye. Aslında onun detayını çok bilemiyorum. UEFI destekli arkadaşlar Ventoy. Ben okulda kullanıyorum. Yani herhangi bir sıkıntıyla karşılaşmadım. O GPT ve MBR ile ilgili sıkıntılar olduğu zaman zaten diskte ben genelde format attığım zaman eğer çok fazla veri yoksa bilgisayarda diskin tamamını formatlıyorum zaten. Eğer öyle GPT ve MBR ile ilgili sıkıntı olduğu zaman da Shift 10 tuşlarına basıp işte disk part'tı galiba komut. Disk part yazıp listeliyorum diskleri. Daha sonra oradan convert yapıyorum. Yani MBR ise işte GPT'ye, GPT ise MBR'ye çeviriyorum. O şekilde hallediyorum. Yani bir sorunla karşılaşmadım arkadaşlar. Bunun yüklenmesini bekliyorum. Videoyu burada isterseniz durdurayım. Yüklenince tekrar devam ederim. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi içerisine USB'mizin ISO dosyalarımızı attık. Şimdi artık format ekranına geldiğimiz zaman işte bilgisayarı başlatıp BIOS'a girip USB'yi başa aldığımız zaman bize iki tane seçenek çıkacak. Bunlar içerisinde ben ister 32 bit olan Windows'unu seçebileceğim, ister 64 bit olanı seçebileceğim. Tabi siz bunu çeşitlendirebilirsiniz. İçerisine Windows 7'yi de atabilirsiniz, Windows 8'i de atabilirsiniz. Ya ben şunu söylemek istiyorum. Benim en çok sık karşılaştığım sorunlardan bir tanesi format atarken şey diyor işte Windows bu diske yüklenemez. İşte disk GPT stilinde ya da işte MBR stilinde. Bu tarz sorunlarla karşılaştığım zaman ben o an ekranda Shift ve F10 tuşlarına basıyorum ve arkadaşlar siyah bir ekran açılıyor. Bu ekrana işte disk part yazıyorum. Hatta o komutları açıklama kısmına koyarım. İşte list list diyorum. Buradan diski seçip convert yapıyorum. Yani o an MBR'ye dönüştürmem gerekiyorsa MBR'ye, GPT'ye dönüştürmem gerekiyorsa GPT'ye dönüştürüyorum. Tabi bu işlemi yaparken diskin tamamı da sıfırlanıyor. Eğer siz daha önceki diskin formatını biliyorsanız arkadaşlar ona göre de format USB'si hazırlayabilirsiniz. Buradaki seçeneklerden mesela partisyon yapısını MBR ya da GPT olarak seçebiliyorsunuz. Ama ben dediğim gibi eğer MBR olarak hazırladım diyelim ki bunu MBR olarak hazırladım ben. Eğer format atacağım disk GPT bölümünde ise ve içerisinde D'de yani yerel disk D'de eğer önemli bir evrak, önemli bir belge yoksa arkadaşlar, ben dediğim yöntemle o an bilgisayarın hard diskini convert yapıp çeviriyorum. O şekilde formata devam ediyorum. Ama siz yerel disk D'ye format atmak istemiyorsanız bu MBR GPT muhabbetine uygun bir şekilde USB hazırlamanız gerekiyor. Çok basit arkadaşlar aslında Ventoy'u kullanması. Dediğim gibi okulunuzdaki bilgisayarlarınıza uygun bir şekilde işte MBR GPT kısmına dikkat ederek hazırlarsanız sorunsuz bir şekilde okulda format atabilirsiniz. Umarım işinize yarar bir video olmuştur. Arkadaşlar, kendinize iyi bakın.